Evzu billahi min şeytani Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Emneşrah leke sadrak ve vadani anke vezrak. El en kaza zahrak ve rafa'ne aleke zikrak. Fe inne me'ale usri yusra, İnne me'ale usri yusra. Fe iza feravte fensab ve ile rabbike ferâb. Bismillahirrahmanirrahim. İn enzelnâhu fî leyleti'l-kadr ve mâ edrâke mâ leyletu l-kadr. Leyletu l-kadr hayrun min elfi şehri tenezzelel ulû ve fîhâ bi izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matlail صدق الله لازم الفاتحه